Merhabalar değerli dostlar. Biliyorsunuz her hafta bir video paylaşıyorum ama bu hafta sizin için bir tarihçe hazırlamaya karar verdim. Tarihçe neyle alakalı? Kendi yaptığım ettiğimle alakalı veya benim yaptığım ettiklerime yardımcı olan kıymetli insanlarla. Bir kere e, şunu söyleyeyim. Çeşitli vesilelerle aslında anlatmamız gereken şeyleri doğrudan doğruya da anlatıyoruz ama bazen kinayeli anlatıyoruz. Hani aklınızda kalsın diye. Bazen bir fıkra, bazen bir anekdot, yani gerçek bir hikaye vesaire. Ama çoğu zaman mesajı veremediğime dair bazı kanaatler elde ediyorum. Mesela videolarımı seyredenlere her zaman en başından belirtiyorum. Diyorum ki bakın, hatırı sayılır tecrübeye sahip bazı uzmanlardan elde ettiğim bilgilere göre. Hocam ona yanlış söylüyorsun. Ya arkadaş ben söylemiyorum. Bak diyorum ki hatırı sayılır tecrübeye sahip olan uzmanlardan elde ettiğim bilgiye göre diyorum. Referans veriyorum. Ondan sonra ayrıca bazılarının başını belaya sokmama için isimlerini de söylemiyorum. Ama e, sizin ortaya koyduğunuz hani bazı e, dinleyicilerin ya da bazı izleyenlerin ortaya koyduğu savlar, mesela yanlış dediği şeyler de yanlış çıkıyor sonuçta. Araştırıyoruz. Mesela, mesela geçen videoda biliyorsunuz dersimi, ikinci dersimi videoya çektim. Dedim ki Hamas'la İran görüşmesi vardı e, ve bu görüşme yalanlanmadı. Hayır gördün mü işte ondan sonra İsrailler de bu işin arkasında İran'ın olduğunu düşünmüyorlar. Sen işte yalan söylüyorsun. Kardeşim ne alakası var? Bak kafan karışmış senin. Diyorum ki İsrail ile Hamas görüşmüş. Bu teyit edilmiş e, ve bunu yalanlayan da kimse yok. Bunu da Wall Street Journal ondan sonra yapmış. Başka şeylerde de böyle oluyor. Mesela diyorum ki bir özdeyiş bu. Hani çocuğuna vakit ayırmayan para ayırarak telafi edemez diyorum. Bu bir cümle. Hemen cevap. Ama hocam para da ayırmak lazım. E ayır kardeşim, sana ayırma demiyoruz. Ben diyorum ki sadece para ayırma. Zaman ayır aslında diyoruz. Yani zaman ayırıp para ayırırsan ne kadar güzel. Dolayısıyla O E C D'nin bir anketinden esinlenerek bu durumun normal olduğunu artık kabul etmeye başladım. O E C D diyor ki Türkiye'de yetişkinlerin yüzde kırkı en basit metni bile anlamakta zorluk çekiyorlarmış. Bırakın ki böyle karışık meseleleri anlatıyoruz. Dolayısıyla e, anlayan anlayacak, anlamayan da artık yapacak bir şey yok. Tekrarını seyredecek ya da anlayanlar anlamayanlar anlatacak. Bu kadar basit. Ama e, ondan sonra darılmayın, gücenmeyin. Yani bu adam da işte bilim adamı oldu, yukarıdan bakıyor değil. Ya benim de bazen anlamadığım şeyler oluyor ama aramızdaki fark, ben de itiraf ediyorum anlamadım. Yani anlamadığım şeyleri eleştirme gibi bir huyum yok. Şimdi İlk kitap yazma macerasına Her Şey Ekonomi Değil ile başladık. Yalın Alpay ile beraber. Yalın'a selam buradan. Niye bunu yazdık? Bu babamın cümlesiydi. Kendisi iki bin on üçte vefat etti. Biz de iki bin on dördün Şubat ayında bir kitap yazalım dedik. En azından babamın anısına. Babam bu cümleyi çok sarf ederdi. Ya arkadaş her şey ekonomi değil derdi. Yani eve geldiğinde babam hiç konuşmazdı. Bir ekonomistti yani. Eve gelince ne konuşacak tabii? Ders konuşacak, ekonomi konuşacak. Konuşmazdı. İyi bir şeydi bu. Bu bize çok örnek oldu. Yani işinden başka bir şey konuşmayan insanları aslında burada biraz eleştirdik ve Türkiye'nin ekonomi tarihini bin dokuz yüz seksenlerden aldık, iki bin on beşe kadar getirdik. Yani hatta iki bin on üçe kadar getirdik diyelim. Bu önemli bir eserdi. Bunun içerisinde aslında e, dünya tarihinde ve Türkiye tarihinde o dönemler arasında, yani bin dokuz yüz seksenlerden itibaren neler yaşandığını yazdık. Müzik bile var işte, Tina Turner'lar vesaireler, işte çeşitli siyasetçiler. Ama e, bununla yetinmedik. Hemen arkasından bakın paylaşmasak olmazdı diye bir başka e, kitap daha yazdık Yalın Alpay'la. Ellerine sağlık tekrar e, ondan sonra Yalın'ın. E, bu kitapta aslında önemli bir kilometre taşıydı. Çünkü ikimiz de yavaş yavaş hani hayatımızda olgunlaşmaya başlamıştık. E, birinci kitap iki bin on dört yılında. E, bu kitabın da bakıyorum şöyle e, tarihine bulmaya çalışıyorum. Ha, bu da e, iki bin on beş yılında Mayıs ayında çıkmış. Yani üst üste birer senede yazmışız. Bu neyi anlatıyor? iki binden iki bin on beşe kadar olan tarihi bir kere daha üstünde geçiyor. Benim e, hayatımı yazıyor. Şimdi şöyle diyeyim size, e, Yalın Alpay'la beraber bu kitapları yazmamızın bir amacı vardı. Arkadaşlar siz yani gerçeğin çok yüzeysel tarafına bakıyorsunuz. Bu yüzeysel tarafın arkasında başka gerçekler de var. Yani başka işleyen felsefeler de var. Politika daha hakim oldu ekonominin üzerinde. Veya e, sosyal olguları, tarihi vesaire bunları takip etmezseniz ekonomiyi anlamanız çok zordur diye yazdık. Bunu anlatmaya çalıştık. O yüzden mecburen paylaşmasak olmaz dedik. Yani bunu paylaşmamız lazım ki e, anlayalım değil mi hep beraber diye. Baktım o da olmuyor. Dikkatinizi çekmek için bir kitap daha yazdım. O da hemen bir sene sonra. Seve seve aldattım diye. Şaka değil. Ve bunda da büyük bir risk aldım. Çünkü bir kıymetli üniversitenin rektör yardımcısıyım. Yani düşünsenize hoca duruyor, seve seve aldattım diye bir kitap yazıyor. Bu da e, yani şöyle diyeyim, bir sene sonra demesem bile neredeyse bir sene iki ay, yani Şubat iki bin on yedide çıkmış bu kitap. Önemli bir kitaptı. Hatta çıktığı zaman ben şehir dışındaydım. E, seve seve aldattım. Wow. E, ama bu neyi anlatıyordu biliyor musunuz? Yani ne aldatma ne ihanet var. İnsanların kendini nasıl kandırdığını anlatıyordu. Kandırıyor insanlar kendini ve E, çoğunlukla e, kalplerindeki yaralarla, e, efendim işte demin bahsettiğim gibi ya okuduğu basit metni anlamamasının sebebi sadece entelektüel kapasitesinin yetersizliği değil, kalbindeki yaralar, beynindeki acılar, ruhundaki kapanmayan ondan sonra yaralar vesaire, bunlarla baktıkları için kendi lehlerine olan bir şey bile kendi aleyhlerine gibi görüyorlar. Veya çok büyük ümit besliyorlar. Hiç kendi lehlerinde olmayan bir gelişmeyi sanki kendi lehlerine bir gelişme gibi algılıyorlar ve on dört sevgi hikayesinde bunu inceledim. Ya bir ekonomist olarak diyebilirdim ki ya bana ne kardeşim ya ben sadece ekonomi üzerine yazarım. Bununla alakalı eleştiri de aldım. Yani e, hocaya bak yani sen ekonomi yazsana. Öyle mi ya? Yani herkes her şeyi yazıyor. Ondan sonra biz sevgi üzerine yazmaya çalıştığım zaman mı e, kıyamet kopacak? Neyse biz yazdık, yazmaya da devam ediyoruz. Ama anladım ki bu işin tarihsel kısmıyla e, alakalı hani ciddi bir kopukluk var. O zaman Yalın'la beraber tekrar bir araya geldik ve aynı sene Olaylarla Türkiye Ekonomisi kitabını kaleme aldık. Şu an elimdeki altıncı baskısı, yedi ve sekizinci baskısı da e, yolda. E, e, yani en azından öyle olduğunu söylüyorlar. Yani bu önemli bir kitap çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluş e, hikayesiyle e, alakalı aynı zamanda. Biraz da öncesine geliyor. Birinci baskı yine bu kitabın çıktığı, Seve Seve Aldattım'ın çıktığı Şubat iki bin on yedide. İkinci baskı iki bin on dokuz, üçüncü baskı iki bin on dokuz yine iki yere üst üste yapmış. iki bin yirmide iki tane baskı yapmış. E, pandemiden dolayı biraz ara verilince altıncı baskı da Şubat iki bin yirmi ikide gelmiş. Bu sene bir kere daha basılıyor. Bu yani yüz yıllık Cumhuriyet'in aslında ekonomi hikayesi ve binlerce arşivi taradığı Yalın, ellerine sağlık. E, ben de kendi katkımı şöyle verdim. Bütün bu olayları inceledim, baştan sona okudum. E, fakat resmi kayıtlarla gerçekte yaşanan arasında farklar olduğunu tespit ettim ve Emre Alkin'in notu olarak paylaştım her konunun sonunda. Ve bunu niye yaptım? Çünkü e, bugün de aynı şeyler yaşandığı için e, en azından anakronizmaya düşmeden, yani bugünkü şartlarla geçmişi tam olarak yargılama işine girmeden, yanlıştır çünkü o, e, olayları o günkü şartlarla doğru tahlil etmenizi sağlamak için yaptım. Yaptık ama yine yani zorlandık çünkü ekonomiyi anlatmakta anlıyoruz ki zorluk çekiyoruz. Çünkü, çünkü, çünkü şöyle, insanlar da haklı. Ee, ekonomi bugün bakıldığı zaman insanların e, işte iktisadi dertlerine e, çare üreten, reçete üreten bir iş olmaktan çıktı. Çünkü ekonomi kendi devinimi içerisinde sanki bir bilim olarak kabul edilmiyor. Yani mesela aerodinamiği vesaire, işte milli uçak yapıyorsunuz, orada aerodinamik kurallarını kabul ediyorsunuz. Fizik var, kimya var, astronomi var. Bunlar tamam ama ekonomiye gelince ekonominin bir bilim dalı olarak kabul edilmediğini anladım ve İktisattan Çıkış diye bir kitap yazdım. Rahmetli babam tabii İktisada Giriş e, kitabını yazmıştı. E, bize de e, maalesef hani e, çıkışı nasip oldu ve bunu tam pandemiden önce, ama ilginçtir.
Bir pandeminin başlayabilme ihtimalini de yazdığım, ben de şaşırdım bunu nasıl böyle bir kafamdan geçirmişim ama bir pandeminin başlama ihtimalini de yazdığım Kasım iki bin on dokuzda bu kitap çıkmış, İktisattan Çıkış. E, ve burada yaptığımız mega büyük hatalardan bahsettim. Bu mega hatalar işte, e, nasıl diyeyim, öncelik tespitinde yanlış yaptığımız yatırımlardan tasarrufa kadar e, birçok e, enayilikler, onu da söyleyeyim. Ama yabancı arkadaşlarımız, yani yurt dışındaki arkadaşlarımız da yani başka ülkelerde aynı hataları yapmasın diye İlke Yalçın'la beraber İngilizceye çevirdik. Bunu da ona Exit from Economics diye, yani e, okuyan çok e, gülüyor. Ya aynı hatalar bizde de var. E var tabii yani insanoğlu sonuçta bu. E, ondan sonra e, özellikle e, harcama önceliklerinin tespitinde Amerika'daki aileler de yanlış yapıyor, Türkiye'dekiler de yapıyor, İtalya'dakiler de yapıyor. O yüzden eğlenceli oldu. Fakat sonra ne oldu? E, bu kitabı yazdığım iki bin on dokuzdan sonra ekonomi biraz daha hani raydan çıkınca ve bilimden uzaklaşınca mecburen sorumluluk gereği e, bir de Mahfi Eğilmez Hoca lütfen bundan sonra kitabında ekonomi üzerine olsun deyince e, tabii büyüğümüz, onu kıramadım. Tuttum İktisada Yeniden Giriş diye bir kitap yazdım. Bu İktisada Yeniden Giriş'te bu e, özellikle iki bin on beşten sonra uygulanan politikalarda e, yapılan yanlışlıklar, bu arada doğru işler de var, onların da altını çizdik birkaç tane de olsa. İşte gayrimenkulden tutun da işte kripto para yatırımına kadar birçok şeyden bunun içerisinde bahsettik. Bak orada ne diyor arka kapağında? Akıllı insanlar hatalarından ders alır. Çok akıllı insanlar başkalarının da hatalarından ders alır diyor. Bakın bu önemli. Yani başkalarının hatalarından da ders alacak kadar e, nasıl diyeyim, akıllı olmakta fayda var bu dünyada. Bunu da aldım tabii ki İngilizceye çevirdim. Sağ olsun yine İlke ile beraber. Bu da Topkapı Üniversitesi yayınlarından çıktı. Reintroduction to Economics diye. Aman yani, yani tekrar hani geri gelelim, çok dışarı çıktık diye. Epistemolojik kopuş yaşamamak için. Ondan sonra mesela bunları niye anlatıyorum? Şimdi bakın, Türkiye'de birçok sektör e, kendine menfaat sağlamak amacıyla toplum menfaatinin önüne geçecek şekilde devlet idaresinden birçok şey istiyor. Bunlardan bir tanesi mesela e, ilave gümrük vergileri. Bunların enflasyonist etkisi, etkisi var ama işte bazı oda başkanları e, iddia ediyorlar ki işte bu çok iyi oldu, istihdamı koruduk ve sanki memleketteki bütün yatırımlar ondan sonra bu ilave gümrük vergisiyle olmuş gibi. Bugün bir tweet attım. Dedik ya bu ilave gümrük vergisini bastırmak yerine sektörler acaba internet altyapısını güçlendirmek için hükümete bastırsaydı bir fark olabilir miydi? Hadi size söyleyeyim. Avrupa'daki en iyi internet sıralamasında sonuncuyuz. Tabii ki yani. Rusya bile bizden iyi. Yani ee, şöyle diyeyim size, download hızında bakıyoruz. Yani o kadar kötüyüz ki yani on beş ile kırk dokuz arasında mesela Fransa yüz elli ile iki yüz elli M P S'in için şey, seviyesine çıkmış M P P S. Ee, Yer kötüyüz bu, bu durumda. Yani insanlar işte Türkiye'de herkes Instagram'a takılıyor. E, takılır tabii. O fotoğrafını indiremiyor ki dakikalar boyunca. Başaramıyor ondan sonra. Twitter'a bakıyor, başaramıyor. Ondan sonra indirme hızı o kadar yavaş ki sadece e, telekom altyapısında değil, G S M altyapısında da e, çok düşük. E şimdi doğru bilgi olmadan doğru analiz yapa-, yapılamayan bir durumdaki binlerce yıldır böyle. Sizin doğru bilgiyi almak için kullandığınız internet ortamında zaten ciddi bir dezenformasyon var. Bir de download hızı Avrupa'nın en düşüğü. dört buçuk G diyorlar. Hiç yani test edemedim. Yani Antalya'daydım geçenlerde. Antalya şehrinin ortasında çekmiyor yani telefon. Ee, işte ister işte dört buçukta vesaire. Yani dünya beş buçuğu konuşuyor. Biz hala beşe geçemedik. Şimdi ben soruyorum tabii, sektörler acaba hani niye böyle yapıyor? Yani sektörler niye şahsi menfaatlerini kovalıyorlar? Niye bizim bir Türkiye'deki patronlar rekabetten hoşlanmıyor? Hep bunları anlattım bu kitaplarda. Yani aslında sadece iş ortamında değil, yani sosyal ortamlarda da rekabetten hoşlanmayan, insanların sesini bastırmaya çalışan antidemokratik tipler var ve e, bu tipler siyasetten güç alıyorlar. Yani mesela bana çok yakınım çok ilginç bir şey söyledi. Yani hiçbir şey söyleme, masada otur, sonunda konuş, yanlış bir şey söylesen de herkes seni dinliyor. Dedim böyle saçma sapan şey olur mu ya? Yani yanlış bir şey söylediğin zaman insanlar bu yanlış bilgiyle alıp kritik karar alırken e, ondan sonra o yanlış kişinin bilgisini kullanacaklar. Bu olmaz, bu yanlış bir şey. E, böyle hayat diyor mesela. Eğer hayat böyleyse gerçekten iyi bir hayat değil. E, bugün işte Orta Doğu bunalımında yaşadığımız e, ondan sonra rezillikler, vahşilikler de bu. Yani sesi yüksek çıkanın kendini haklı ilan ettiği bir yerde. Şimdi enflasyon ve tasarrufla alakalı da aynı tenakuzları yaşıyoruz. Yani e, bunu bir başka videoda çekeceğim ama yani bilinen bir tane gerçek var. Yani Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi dört yılında enflasyonun e, düşeceği ülkelerden biri olarak gösterilmiyor. Minimum yüzde kırk beş enflasyonun konuşulduğu bir e, Türkiye'den bahsediyoruz ve insanlar yavaş yavaş ikinci ele doğru geçmiş. Geçenlerde bir gazeteci arkadaşımız beni aradı. Video biraz uzadı farkındayım ama dedi ki yani tasarruf etmenin sihirli formülü nedir? Vallahi bir sihirli formülü yok dedim yani. İhtiyaçla ihtiras arasındaki farkı bilmek lazım dedim. Yani her kuruşun fayda olarak size dönmesi lazım dedim. İlla parasal faydaya gerek yok, sosyal fayda da olabilir ama bunu ayırt etmek için de satın aldığınız herhangi bir ürünün ya da yaptığınız herhangi bir harcamanın size tatmin duygusu verip vermemesini sorgulayın. Ancak tabii dedim her tatmin duygusu da fayda anlamına gelmez. Bütün bunları bu kitaplarda demin bahsettiğim, bakın bu kadar kitapta anlattım. Aşkla anlattım, bazen sevgiyle anlattım, bazen farklı taraftan anlattım. Yalın geldi bana yardımcı oldu, tarih üzerinden anlattık ama Merak etme ya, yorulmadım, anlatmaya devam edeceğim ama mesela bir Amerikalıya sormuşlar. Amerikalılar bu enflasyonda nasıl bir davranış değişikliğine geçmişlerdi? Önemli bir kısmı diyor ki ihtirasla ihtiyaç arasındaki farkı belirledim ve e, öncelikli harcamalarım haricinde harcama yapmıyorum diyor. Bu birinci ilk yaptıkları. Yani sor, soru sorulmuş sanıyorum bin dokuz kişiye sokakta, Statista yapmış bu araştırmayı. bin dokuz kişinin yüzde altmış dördü böyle cevap vermiş. Ayrıca demiş ki bu insanlar e, daha fazla indirimleri falan takip etmeye başladım. Eskisinde, eskiden bu kadar takip etmiyordum diyordu. Bazıları diyor ki lüzumsuz yere araç, araç kullanmıyorum diyor. Yani bu cevap verenlerin yüzde otuz dokuzu demiş ki ben artık lüzumsuz e, araç kullanmıyorum. Yani eğer çok elzem değilse aracımı çıkarmıyorum diyor. Uzun yolculuk yapmıyorum diyor. Benzin tüketmiyorum diyor vesaire vesaire. Maalesef çok önemli bir şey. Bizde farklı. Ee, yine bu cevap verenlerin yüzde otuz dokuzu ben restorana gitmiyorum artık demiş. Ee, ama Türkiye'de farklı. Mesela Türkiye'de orta gelir seviyesindeki bir insan e, artık yüz yüz elli bin lira gelirle tarif ediliyor ve bu kişilerin öyle mal mülk alma imkanı falan yok. Öyle o, mesela iki tane çocuğum var. Onların okul parasını ödeyeceksin, kira ödeyeceksin. Ondan sonra e, evin bütün giderlerini ödeyeceksin. E, bir, bir restorana gideceksin vesaire. Ondan sonra sana zaten para kalmıyor. Dolayısıyla insanlar en azından kendi e, hayat kalitelerini idame ettirmek için dışarıya çıkıyorlar. Restoranda yiyorlar vesaire. E, orada da inanılmaz derecede bir uçuş var. Yani şöyle, yani Türkiye'de işler iyi gidiyor, restoranlar dolu görmüyor musun falan dendiği zaman pek kulak asmayın buna, tamam mı? E, yani yeri geldiği zaman insanların sarıldığı bir argüman oluyor. Bu çok buradan büyümenin çok iyi gittiğini, insanların mutlu olduğunu iddia etmek doğru değil. Onu söyleyeyim bir kere. E, maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nde şöyle bir eğilim başlamış. Maalesef diyorum, dünyaya yayılmasından korkuyorum. Evde çok daha az doğalgaz ve çok daha az elektrik kullanıyorum diyorlar. E, tasarruf dediğimiz şey bu değil. Yani verimlilik, e, daha az kullanayım da üşüyeyim ya da daha az kullanayım da ondan sonra zulüm çekeyim anlamında değil. Verimlilik daha az kullanarak aynı randımanı sağlamak. Demek ki Amerikalılar da bundan biraz uzakta ya da bunu yapsalar da hakikaten zorluk çekiyorlar diye. E, ve e, çok enteresan, yüzde yirmi yedi demiş ki o bazı hobilerimden vazgeçtim demiş. Ha. Burada öyle bir şey yok. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde insanlar hep ihtirasların peşinde koştuğu için e, sıkıntılı oluyor. E, maalesef birkaç tane e, alışkanlık geliştirmek zorundasınız. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin zor şartlarında yaşamak istiyorsanız bir kere disiplinler arası kabiliyetlerinizi geliştirin.
Başka çare yok. Yani bu e, kabiliyetleri geliştirmezseniz, sadece tek bir şeye odaklanırsanız hani para kazanma konusunda e, hayat size yardımcı olmayacak. Bir de e, elinize para geçtiği zaman alacağınız bir, e, bir karar var. Başkasının zorlamasıyla ya da etrafın baskısıyla, evdekilerin baskısıyla mı harcayacaksın? Zaten e, ondan sonra zor durumdasın. Yahut da, yahut da gerçekten ihtiyacın olan ne varsa onu mu harcayacaksın? Şimdi mesele bunu ayırt edebilmekte. E, Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu, Sadi Hoca, tekrar ediyorum, geçenlerde bir makalesinde yüz bin liranın altında kazananların Türkiye'de orta sınıf sayılmayacağını söylüyor. Kesinlikle doğru. Ben İstanbul'da bunu yüz elli bin liraya çıkardım. E, bu da tasarruf etmeye yetmeyebilir. Şimdi e, çok net olarak söylüyorum size. E, Türkiye'de bir sıkıntı daha var. Bütün bu kitaplarda adaletsizliklerden bahsederken bunun da içine yazdım. E, hiç kimse hangi pozisyonda ne maaş aldığını veya hangi özlük haklarına sahip olacağını bilmiyor. Başkasınınkini de bilmiyor. Yani aynı seviyedeki bir başka kişi ondan az mı alıyor, fazla mı alıyor, bir güvensizlik içerisinde. Ve işe alırken ilginç bir soru soruyorlar. Mesela bu seviye için kaç para beklentiniz var ücret? Ya kardeşim sizin bir bütçeniz vesaireniz yok mu yani? Ben şunu söylüyorum, bu e, insanların kendini kötü hissetmesi için sorulan bir soru. İnsan kaynaklarını e, dinleyenler varsa arkadaşlar bu saçma sapan bir soru. Bir daha sakın böyle bir soru sormayın. Bunu da işte biz işte bilimsel verilere dayanarak bunları soruyoruz demeyin. İnsanları açgözlü ya da işi bilmiyor gibi hissettireceğinize onların size yaratacağı katma değere odaklanın. Yani bir insan bir işe giriyorsa şunu diyecek: ya ben buraya ne verebilirim, burası bana ne verebilir diye. O yüzden bir kere bu soru yanlış. İnsan kaynakları belki Türkiye'de kurumsallaştı yani tarihçe olarak ama hala çok konvansiyonel usullerle gidiyor. E, onu söyleyeyim. Yani kimin neye, ne zaman, ne şekilde hakkı olacağını maalesef bilmiyor. İnsan kaynakları müdür ya da müdüreleri üzülmesinler. Onların çektiği kahrı ben de biliyorum ama bari işe alırken yani ben de buranın müdürüyüm diye kendinizi kanıtlamaya çalışmayın. Düzgün cümleler kurun. Ve amiriniz hele böyle bir şey kurmasın. Yani genel müdür yardımcısı alacaksınız. Maaş beklentiniz ne kardeşim? Orada bir başka genel müdür yardımcısı var. O ne alıyorsa ben de onu alacağım zaten. Yani bu soru son derece abes, kusura bakmayın. Ondan sonra e, ha yeni kurulan şirketlerde belki e, test etmek için yapılıyor ama bu iyi bir şey değil ya. Kafada bir bütçeniz olsun, bir de zaman planınız olsun, buna göre hareket edin. Şimdi bir soru geldi bana, nakit mi kredi kartı mı diye. Bu da ilginç. E, valla faizin çok yüksek olduğu zamanlarda eğer kredi kartı harcamalarınızın tamamını vade sonunda ödeyeceksiniz, yani kredi kartı ekstresini ödeyeceksiniz, faize yatırmak mantıklı bir görüyor. üç kuruş beş kuruş orada para kazanabilirsiniz yani. Ama maalesef eskiden insanlar e, bugünkü gelirini yarın ödemek için kredi kartı kullanıyordu. Yani bugünkü geliri vardı, harcıyordu parayı, bunu faize koydu vesaire. Şimdi insanlar yarınki gelirini bugünden harcamak için maalesef Kredi kartını kullanıyor. Yani gelecek ay nasılsa maaş yatacak bana diyor, oradan öderim diyor. Ya hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. O yüzden e, ayağınızı yorganınıza göre uzatın derim. E, onu da söyleyeyim, yani tekrar ediyorum, kredi kartı eskiden bugün bir geliriniz vardı. Yarın ödemek için kullanacağımız muhteşem bir enstrüman da kredi kartı. Ama kredi kartı bugün e, yarınki gelirinizi bugünden harcadığınız bir enstrüman haline geldi. En iyi yatırım nedir? Abi çok gülüyorum bu soruya, kusura bakmayın. Ee, en iyi yatırım, vallahi açıkça söylemek gerekirse kendinize yaptığınız yatırım. Yani eksik taraflarınızı bulmak, bilginizi arttırmak, görgünüzü arttırmak. Göreceksiniz, daha fazla para kazanacaksınız. Açıkçası harcamak için de belli bir entelektüel kapasiteye sahip olmak lazım. Yani mesela bana şu an deseniz ki lüks bir araba verelim sana yahut da kutuplara seyahat ya da dünyanın farklı noktalarında maceralar. Kesinlikle lüks arabayı seçmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Böyle şeylere zaten bir iki hafta içinde alışıyorsunuz. Ancak bir seyahatte yaşadığınız tecrübeyi ömür boyu taşıyorsunuz. Özet, harcadığınız her kuruş para size değer olarak geri dönecek ve değer katacak. Eskilerin deyimiyle hükmünüz geçecek paranıza. Aksi takdirde hem evinizde hem de işinizde esir olursunuz. Şimdi merkez bankalarının fütursuzca bastığı paraları istiflemenin kimseye bir fayda vermeyeceği kesin. Dolayısıyla para istiflemek yerine anı biriktirin, paylaşın, değer katın, kabiliyetleri geliştirin, farklı disiplinlerde eğitim almaya bakın ve her kuruş paradan fayda sağlamaya gözetin. Heh, bu arada hiç kimse gücünün üzerindeki harcamalarla sevdiklerini memnun etmeye kalkmasın. Hiçbir anne baba yeterince varlığı varken çocuklarını yoklukla sınamaya kalkmasın. Hiçbiri doğru değil. Onu söyleyeyim. Unutmayalım ki çocuklar evde ne görürlerse onu yaparlar. Bir arkadaşım vardı. Ya benim oğlan diyor çok fazla para harcıyor. E oğlum sen de öylesin dedim. Yani sen deli gibi para harcıyorsun. Arabalar değiştiriyorsun. En zengin işleri yapıyorsun. Çocuk senden bunu görüyor. Farklı nasıl yapsın ki yani? Sen kendin bir düzgün örnek değilsin diyorum. Sustu. Yani dolayısıyla ister zengin ister fakir olsun, anne ve baba evde düzgün davranırsa çocuklar da düzgün davranır. Ha, dolar mı borsa mı diye soranları tatmin etmeyen şeyler söyledim ama ya kusura bakmayın ama kendi kendine yetmeyen bireyler zaten ne kadar kazansalar da yetmez. Hepinize hoşça kalın.